Evet, şu anda Arafat Tepesi'ndeyiz. Arafat Tepesi'ne çıktık. Burada hacda insanlar mahşeri temsil etme anlamında buraya geliyorlar. Bu meydanda, Arafat Meydanı büyük bir meydan. Burada toplanıp burada vakfeye duruyorlar. Hacı. Uzaktan gördüğünüz yer Kabe-i Şerif. Biraz zoomluyorum. Evet. Kabe-i Muazzama diyorum ama yanılıyorum galiba. Evet, yanılmışım çünkü evet, o bir camiye benziyor. Kabe-i Muazzama bir yerini belki daha şu ilerideki noktada. Evet, mahşeri görüyorsunuz. Umre'ye gelen insanlar burayı ziyaret ediyorlar. Rabbim cümle ümmet Muhammed'in günahlarını bağışlasın. Mekanlarını cennet eylesin. Geçmişlerimizin günahlarını bağışla. Ya Rabbi, mekanlarını cennet eyle. Ya Rabbi, gelecek nesillerimizin kalplerini imanla doldurma. Ya Rabbi, senin yolunda mücadele eden mücahit kardeşlerimize yar ve yardımcı ol. Onları muzaffer kıl, düşmanı zelil kıl, düşmanı haris muhakkak et Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu yolda bize düşen yükümlülükleri idrak etmeye ve yerine getirmeyi de nasip eyle inşallah. Ben şöyle etrafı çekiyorum. Gelen yabancı insanları çekebilmek için tam zirve noktasının dışındaki bir yükseltinin üstüne çıkıyorum. Evet. Arafat Meydanı. Arafat Meydanı. Evet. Bu da tabi kaç sene tabii ki milyonlarca insan oluyor. Belki şu anda yüz binler var burada. Tepenin her bir tarafında inenler, çıkanlar var. Yollar var. Bu da zirve noktası oluyor. Arafat Tepesi'nin zirve noktası. Evet.
Burada enteresan bir şey de fark ettim. Yani hep söylerler ya Araplar işte alıcı kuşlara meraklıdır, beslerler diye. Yüzlerce, yüzlerce alıcı kuş gökyüzünde var. Enteresan gitti. Sanki burada olmayan bir şey Türkiye'den götürülüyormuş gibi öyle bir şey söyleniyor. Gökyüzü yüzlerce şeyle dolu. Alıcı kuşla dolu. Şahin'e ben Şahin olarak tarif ediyorum ama Allah bilir. Rabbim cümlemizi Arafat Tepesi'ne gelip burada tövbe istiğfar etmeyi nasip eylesin. Burası cennetten çıkarılan Hazreti Adem ve Havva annemizin ayrı düşmeleri, ayrı kalmaları, cezalandırılmalarının sona ermesi neticesinde buluştukları nokta olarak biliniyor. Arafat Tepesi ilk ayrılıktan sonra ilk beraber bir araya gelme noktası. Rabbim inşallah cümle Ümmet Muhammed'e gelip burada vakfeye durmalı. Malumunuz Peygamber Efendimiz burada vakfedeyken veda haccında veda hutbesini burada insanlara duyurmuş. Veda hutbesi burada yapılmıştır. Evet.
Ne dedi? İlk ellerini yıkadı. Ya Rabbi, bu ellerimle bir daha haram yemeyeceğime, ağzımla bir daha harama meyil etmeyeceğime, gözlerimle harama bakmayacağıma, gözlerimle haramı yemeyeceğime Allah'ım diye söz verdi, abdest aldı. Abdest aldı. Ne yaptı? Ondan sonra kalktı, iki rekat namaz kıldı.
Biz de iki rekat namazımızı kıldık. Ve istiğfarımızı yaptık. Allah Rabbim günahlarımızı bağışlasın.